Merhaba arkadaşlar. Bugün Rolly Legs oynuyoruz. Evet, bugün Rolly Legs oynuyoruz. Çok değişik bir oyun arkadaşlar. Siz de Google Play'e gidip Rolly Legs yazarak arkadaşlar oyunu indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Böyle hızlandırma olayları var. Hoppa. Evet, oyun arkadaşlar çok güzel. Bu oyun çok güzel. Yürü, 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 yürü. Ta 10 liraya geldim ya. Ama çok az. Success. Evet, birinciyim, bakın ekstradan 40 altın veriyor. Bir de şey olunca altın veriyor. Ne diyor lan? Oyun güzelmiş ama bak. Hoppa. Oyun çok güzel arkadaşlar. Bu oyun efsane. Bizim çok eskiden oynadığımız bir oyun. YouTube şeyimde vardı eskiden, tabletimde. Jackpot, Jackpot. Ya Jackpot gelince bir sürü para veriyor ya. Jackpot istiyorum ben. Bir de interneti kapatarak oynayın, size bir sırrım bu. Bugün arkadaşlar şundan kayıt yapıyorum. Aslında X-Recorder'dan yapacaktım. X-Recorder sıkıntılıymış. Aslında ben eskiden hep Mobizen'den yapıyordum. Ama artık X-Recorder'a bir kereliğine dönmek istedim. Aa, ben bu oyunu biliyorum. Çok güzel bir oyun. Bak, bunu oynayanlar varsa yoruma yazsınlar. Ama ben sildim. Zaten pek indiresim yok ama kaybettim. Neyse. Biz zaten başka bir oyun oynuyoruz yani. Bununla vakit kaybetmeyelim. Birinciyim. Bir de sıralar var. 4 online. Online mı bilmiyorum. 2 oldum. Hayır. 3 oldum. Benim öne geçmem lazım.
Birinci. Ay, geçtim. Bana arkadaşlar Jackpot gelmesi lazım. Jackpot çok güzel. Gelmedi ya. Kaç lira geldi? 200 lira. 200 mü? Oha, 200 lira gelmiş. Az daha 5 liraya basıyordum ama. Bak skinsler. En sevdiğim kostüm vallahi şu bak. Bir şey ver. Bak ben şu tekerlekli kostüm istiyorum. Tekerlek. Ben tekerlek istiyorum. Of ya, common geldi. Bunlar common. Common ne demek? Sıradan demek. Ama benim tekerlekli o şeye ihtiyacım var. Ben tekerlekliyi seviyorum en çok. Teker. Göstereceğim şimdi. Aa, böyle bir şey de vardı oyunda. Evet, hızlanabiliyoruz istediğimiz gibi. İstediğimiz gibi hızlanabiliyoruz. Şuradan şöyle bana bir jackpot bassana kanka. Ama 200 lira da fazla ya. Yine de. Yine bir çark çevireceğim. Skins. Çevir. 300 TL'ye. Şu tekerlekliyi istiyorum bak şunu. Ya. Neyse şimdilik bu da güzel ama yine de bu da güzel. Ama yine de ben o tekerlekliyi almaya çalışacağım. Bulduğum parayı harcayacağım. 175 TL var şu anda zaten. Gözüküyor yukarıda. Sağ üst köşede. Hoppa, ama çok güzel bir oyun arkadaşlar. Google Play'dan ve App Store'dan indirebilirsiniz. Oyun 45 MB sanırım. Hatırladığım kadarıyla. Yalnız bunlar beni geçtiler. Kanka biraz hızlı gitsene ya. Burada adı üstünde bir yarışma gibi bir şey yapıyoruz. Heh, tamam, hepiniz burada takılın, ben yine sizi geçeyim. Bu oyunda çok proydum. Eskiden, çok eskiden oynardım bu oyunu. Rolly Legs. Rolly Legs. Rolly'nin arasında I yok. Arkadaşlar. Ama çok efsane bir oyundu ya. Eskiden oynadığımızda daha farklıydı hem de. Sürüm farklıydı. Böyle bu tarz kostümler yoktu. Şu an son hızla gidiyorum. Uç kanka uç ama 30 TL az ya. Neyse birinciyim zaten. Ben şey yaptıktan sonra o da geldi arkadaşlar. 5 win olduk ve turuncu bir alana geçtik.
Hoppa. Hoppa. Jackpot'a geleceğim. <laughs> Geldim. Jackpot da arkadaşlar sanırım 400 lira. İki tane çeviririm. Hatta bir tane. Ay, ay, aa. Bana ondan verme ya. Sevmiyorum ben. Bomba geldi, bomba. Herkesi bombalarız. Ama güzel bomba. Ama bomba yavaş. Uyuşuk. Siz ikiniz orada kalın. Ben yeşille birlikte gidiyorum, yeşil kankamla. Yeşil kankamı da geçti. Kusura bakma yeşil kanka. Ama seni geçmek zorundayım. Çünkü görev yapıyorum. Benim için bir görev. Bu oyun benim için bir görev. Hayır. Hoppa arkadaşlar, level da yazıyor bak, 7'deydik. Son anda beni biri geçmez. Ha, geçmedi. Şimdi yine benim jackpot almam lazım arkadaşlar. Jackpot. Bana verme, 100 lira sevmiyorum ben. Az para benim için. Ama arkadaşlar siz de oyunu App Store'dan ve Google Play'den indirebilirsiniz. Oyunun adı arkadaşlar Rolly Legs. Roll, L ve Y'nin arasında I'lar yok arkadaşlar. Rolly yani L, Y, L ile Y'nin arasında I yok. Legs yazıyorsunuz bir de. Legs yazıyorsunuz. Legs yazınca da Legs yazınca da arkadaşlar oyun direkt indiriliyor. Oyun arkadaşlar çok megabaytlı değil. 45 MB, 45 megabayt. Arkadaşlar çok da fazla şey etmiyor yani. Az yani 45 megabayt yani o kadar da tablet hafızanız ya da telefon hafızanız vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer tabletinizin, telefonunuzun hafızası çok azsa onu yine de indirecek bir hafızanız vardır yani. İndirecek bir depolamanız vardır diye düşünüyorum.
Şimdi ay ne geldi? Jackpot geldi, 400 lira. Jackpot da arkadaşlar hep 400 TL veriyor. Şimdi çeviriyorum 700 liraya. Şu tekerlek gelsin ya. Evet, şimdi artık 900 TL'ye istiyor bizi. Aa, reklamla artı 2 şey. Aa, ben bu oyunu biliyorum. Vallahi bu oyunu çok severdim ya. Şekil yazıyorsunuz. Bak aşağıda harfler var. Yazıyorsunuz. Bir şekilde oluyor bak. P yaptı. Ama oyun çok güzel değil mi ya? Vallahi oyun çok efsane bir oyun, biliyor musunuz? Çok eskilerde oynardım. Bitti artık ama. Daha oynamıyorum yani. Ben video izledim. Bana 200 lira gelmesi gerekiyordu. 255 olması gerekiyordu. Benim 55 var zaten. Böyle 55'te kaldı nedense. Herhalde o karakter yükseltme parası falan mıydı acaba? Neyse. Dur bakalım. O sarı şey dolunca arkadaşlar çok güzel oluyor. Bu dolunca arkadaşlar çok efsane bir şekilde hızlanıyorsunuz. Çok hızlı oluyorsunuz. Böyle uçuyorsunuz falan. Uçunca da bayağı güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Bayağı hızlı ilerliyorsunuz. Turlarda birinci oluyorsunuz. Başka ne olsun? Oyunun zaten amaç bu. Ama oyun arkadaşlar süper değil mi sizce? Siz de arkadaşlar oyunu indirebilirsiniz istediğiniz gibi. Ücretsiz değil. Pardon, ücretli değil demek istedim. Nasıl 5 lira ya? Ben Jackpot'a bastım ama. Haksızlık ya. Oyun arkadaşlar ücretli değil. Ücretsiz. İstediğiniz gibi indirebilirsiniz. Parayla istenilen bir şey yok oyunda. İstediğiniz gibi indirebilirsiniz. Oyun çok eğlenceli. Hem zaten eğlence arttıran bir oyun arkadaşlar. Keyif arttırıyor. Bildiğin stres kapatıcı yani. Stres. Kutular dağıtabiliyoruz mu? Aa, dağıtabiliyoruz. Kutular aşağı dökülüyor ve biz aşağı düşmüyoruz hiç. Kutular aşağı düşüyor ama. Şu an ben birinciyim. İkinci olacağım büyük ihtimalle. Çünkü yanımda yeşil adam var. Pardon, yeşil top. Bunlar yumurta mı top mu? Öyle bir şey. Şu an üçüncüyüm. Arkada bir tane pembe adam var. Pembiş. Hoppa. Tekrardan ikinci oldum. Hadi bakayım. Artık bana hayatta yetişemezsiniz. Çünkü uçuyorum şu anda.
Hop, bayağı geldi para bayağı. Şu jackpot'a denk gel. Ne? Abi hep 5 liraya gelme ya. 5 lira çok az değil mi? Bence çok az. Neyse ama yine de iyiydi bu tur. Hadi bakalım düş. Hadi bakayım 2 oldum. Şimdi de 1 oldum. Ya. Hayır. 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 Sakın. Sen birinci olamayacaksın. Birinci olamayacaksın. Çekilin kutular. Sizi dağıtıyorum. Çekilin. Çekilin önümden. Hoppa çok. Böyle uçuyorsunuz. Tekrardan uçtum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet kalın. Ben gidiyorum. Geldi param. Şu jackpot'a denk gel. Lütfen. Ha tamam, 200 TL'ye denk geldik. 200 de iyidir ya. Dur bakalım, bu titreşimde mi? Yok, bu titreşimde de değil. Şu an titreşimde. Şunu kapat. Ben sesi hiç sevmiyorum. Bir de YouTube'da video yüklerken falan çok ses yapıyor. Dırıdarıdat, dırıdarıdat, dırıdarıdat diye sesler geliyor. Hayır, ben birinciyim. Hepinizi geçerim ben. Çok basit. Hayır, araya düştüm. Kalk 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 kalk. Hayır ya, bak üçüncü oldum. Ben aşağıdan uçuyorum. Ne haber kanki? Ya bir suya düşme bir kere de be ya. Yine birinci olacağım ama. Oldum. Oldum. Birinciyim, birinciyim, biri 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 birinciyim. Olmadı lan. Ben uçmayı çok seviyorum. Şu an çok az kaldı seviyenin bitmesine. Yukarıdaki o göz gibi şeyden de takip edebilirsiniz ve yetiştim. Son anda arkamdan biri bana yetişiyordu. Ama güçsüzdü işte. Ha ha. Ya senin 5 lirana tüküreyim. 5 ne abi ya? 5. Çok az. Çok az. Çok az. Çok az. Kesinlikle çok az. Bir de dördüncü olunca ne oluyor ya oyunda, merak ediyorum. Ben burada kaldım. Dördüncü olunca ne oluyor ya? Oyunu mu kaybediyoruz? Kaybediyoruz herhalde. Büyük ihtimalle fail diye bir yazı yazıyordur. Ben herkesi geçtiğim.
Hadi ben dördüncüyüm. Ama siz oynamayı bilmiyorsunuz ki. Ben biliyorum. Bunlar bence bot ya. Bunlar bot. Bunlar oynamayı bilmeyen bot. Hadi geç. Hadi geç. Burada dördüncü olunca ne oluyor merak ediyorum. Ama ben dördüncü olmak istemiyorum. Ya hadi be. Ama ben sonuncu olmak istemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sürekli niye 5 lira geliyor? Ben hiç sevmem ha. Bak böyle 5 lira hiç hoş değil yani. Evet. Oha, daha güzel burası. Rolleiflex oynuyorum arkadaşlar. Ve bu videoyu hiç YouTube'a atmadım ya. Bu oyunun videosunu hiç YouTube kanalımda atmadım. 10 ay önce video çekmeye başladım. 10 ayda bir kere bile atmadım arkadaşlar. Yani bu YouTube kanalımızda yeni bir video olacak arkadaşlar. Çünkü yeni bir oyun videosu olacak bu YouTube kanalımızda bizim. Benim YouTube kanalımda yeni bir video oldu artık bu. Yeni bir oyun videosu. Bu arada Granny'e bir güncelleme gelmiş. Mod 733 diye bir güncelleme gelmiş. Testereli Granny bizi öldürmek istiyor. Arkadaşlar artık Granny'nin elinde sopası yokmuş arkadaşlar. Normalde öyleydi. Ama artık çok fazla yaşlandığı için elinde sopası yok ve gözünde yarık çıkmış. Hiç sopası yok elinde. Granny'nin elinde sopası yok, başka bir şey var. Elektrikli testere. Bizi şoklatıyor. Şoklatınca da biz de dengemizi kaybedip aklımızı öldürüyor bizi. Öldürüyor. Bizi ne yapıyor biliyor musunuz? İkiye bölüyor testeresiyle. Kesiyor bizi. 15 milyon 789 bin 588 parçaya bölüyor. Böyle. Bana jackpot gelsin. Abi bana hep niye 5 lira geliyor ya? Ben nasıl para kazanacağım? Ben şimdilik şunu oynayacağım. Şununla iyiyim ben. Tekerlek sizin ağzınıza eder. Benim adım Tekerlek. Tamam, siz beni yenemezsiniz. Benim önemli olan tekerlekli topu almam arkadaşlar. Tekerlekli top istiyorum, istiyorum. Öyle arkadaşlar, Granny'nin 738. modunda bu. Granny arkadaşlar eskiden de 39 GB'tı.
39'du ama arkadaşlar şu anda 271 MB. Ama Granny yükseldi bayağı bir ya. 39 GB'dı eskiden. Aa, boruya girdi. Ya tam oluyordu ya. Boruyu da bulacak zaman mı oldu? Hadi bakayım. Ben geliyorum ve çok hızlı bir şekilde bitişe doğru ilerliyorum ve ben kral oldum artık. Kral Kayra geliyor. Hadi bakalım. Ya karşılığında bir para alırsın değil mi Kayra? Neyse 700 liram oldu. 760 TL. Hadi bakayım yine pro gibi oynayayım mı lan? Sizin karşınızda, siz benim karşımda eziksiniz ya bence. Hayır, dördüncü oldum. İkinci oldum. Biri gel, biri. Bire gel. Geliyorum yanına turuncu. Turuncuyu geçtik. Geç. Salak ta en yükseğe kadar ilerliyor. Manyak mıdır nedir ya? İkinciyim. Üçüncü olmak istemiyorum. Uç uç. Uçalım hadi. Ah. Hoppa. Yine uçuyorum sizin ağzınıza. Tamam. Zıplatıcıyla artı bir zıplama hakkı kullandık zaten. Direkt otomatik kullanıyor. Hadi bakayım tekrardan bir uçuşa hazırlanın. Ben uçakla Amerika'ya gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz kankiler. Ama siz bana ne ara yetiştiniz ya? 2 gün sürdü. Hayır. Üçüncü oldum. Siz beni geçemezsiniz, tamam mı? En tepeye kadar geldim ve aşağı indim. Hayır, ikinci olacağım büyük ihtimalle. Allah, dördüncü oldum. Tekrardan birinci oldum. Hadi ben uçuş seyahatine gidiyorum. Bay bay. Kazandık. Şu Jackpot gelsin bana. Jack. Ne geldi? Ya 5 nedir Allah aşkına? 5 TL nedir? Bana 5'i açıklasana bir kardeş. Neyse. Üçüncüyüm, hayır. Yılan. Ben geliyorum kankalar. Sizi her türlü yenerim bundan sonra. Ben uçuş seyahatine gidiyorum kankalar.
Aa, uçuyorum. Ekran görüntüsünü aldım yanlışlıkla. Uçuş seyahatine hazırlanın. Beraber gidiyoruz. Diyarbakır'a uçuyoruz buradan. Kaç lira alacağım acaba oyun bitince? Ya! Son anda bitiyor ya. Neyse oyun bitti zaten, artık gerek yok. Birinciyiz. Ben geliyorum. Bana jackpot verin. Yine 5 lira, yine 5 lira, yine 5 lira. Ben 5 istemiyorum kanka. Lütfen bana 5 TL vermeyi bırak artık. Ya 5 nedir abi? 5. O kadar küçük bir para sayısı ki. 5 ne abi? 5. 5 yani 5. Bildiğiniz 5. Hayır, hayır, hayır. Dördüncü oldum. Ama tekrardan birinci olacağım. Birinciyim. Ben bu oyunda çok iyi oynarım. Kimse beni bu oyunda geçemez. Çekil lan, çekil. Çekilin. Çekilin. Ben uçmaya gidiyorum. Uçuş saatine hazırlanıyorum. Tamam, siz de orada kös kös oturun manyaklar. Ayak köleleri. Ayak koklarsınız anca. Uçacağım ben. Uçun. Uçacağım. Uçun diyorum ya. Uçacağım. Ben gidiyorum. Uçamadım. Neyse. Noşe. Birinciyim. Birinciyim, ikinci oldum. Ben kaçıyorum. Heh be, nihayet düzgün bir jackpot geldi. Jack'ımızı alalım, jack'ımızı. 1029K. Bayağı para. Hadi, hadi tekerlek ver. Allah belanı versin. 1.10K diyor, 1.10K. 1.10K istiyor bizden, 1.10K. Hadi 1.10K alalım, 1.10K. Ben ona 1.10K diyorum. Aa, oyunda köpek avlıyor. Oyunda nasıl köpek avlıyor ya? Köpek nerede? Toprağın altında duruyor herhalde. Gerçek hayatta ya da oyunda köpek avlıyor. Niye bu kadar saçma? Ben geliyorum. Coş.
Birinciyim, dördüncüyüm, hoppa. Ya Allah'ın belası, tam şey oluyorsun. Hoppa. Ya ama hayır ya, ikinciyim. Ama benim için en iyi para sayısı Jackpot. Aferin. O zaman arkadaşlar, o bir 30 TL veriyor. Evet arkadaşlar, o zaman artık bitsin. Oyunumuz bitsin. Like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bye bye. Bay bay arkadaşlar. Ben geriye gidince ne oluyor? Bay bay. Bit lan.